Allah'a iman etmiş, ona kavuşmaya inanmış ve delillerini itiraf ve kabul etmiş. İlah olma noktasında onun dışındakileri inkar etmiş Allah'a tevekkül ederek dua ediyoruz. Haddini aşmaktan, geçim sıkıntısından, kendini beğenmişlikten, kötü zandan, sarhoş edici içkilerden, bolluk içinde oyalanmaktan, şerlilikten, zanla hükmetmekten, karanlık fitnelerden ve geçim darlığından sana sığınırım. Bugünümüzün başını hayır ve iyilik, ortasını kurtuluş, sonunu ise barış eyle. Onu bizim için saadet, şehadet, tövbe, bağışlanma ve imanla neticelendir. Allah'ım, bize geçimin en genişini, ömrün en mutlusunu, rızkın en bol olanını nasip eyle. Amin.